Her gece işleri bittiğinde Gordon, Henry, James, Edward, Percy ve Thomas Tidmouth garajındaki evlerine dönerler. Garaj, tekerleklerini dinlendirdikleri, kazanlarını soğuttukları ve günün maceralarını konuştukları yerdir. Garaj, lokomotifler için sıcak, güvenli ve uyumak için iyi bir yerdir. Bir sabah Sir Topham Hatt Tidmouth barakalarına gelir. Yapacak çok önemli bir duyurusu vardır.
Sodor'da bir havaalanı yapılacak. Bu sayede adaya daha önce gelmediği kadar ziyaretçi gelecek.
Dedi Sir Topham Hatt gururla. Lokomotifler çok heyecanlanmıştı.
Artık biz de uçak görebileceğiz,
dedi Percy. Ve etrafı gezdirecek daha çok ziyaretçi olacak diye ekledi Thomas.